Fatih, çağının ötesinde bir insan. Konstantiniye mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, o ordu ne güzel ordudur. Fatih Sultan Mehmet 30 Mart 1432 yılında Pazar günü seher vakti Edirne'de dünyaya gelmiştir. Annesi Kastamonu Sinop Bey'i İsfendiyaroğlu İbrahim Bey'in kızı Hatice Hüma Hatun olarak bilinmektedir. Hatice Hüma Hatun, Fatih'i dünyaya getirdiğinde 15 yaşında genç bir kadındı. Fatih'i büyüten ise dadısı Daya Hatun'dur. Ayrıca Fatih'in saygısından dolayı validem diye hitap ettiği 2. Murat'ın eşi, Sırp Kralı George Brankoviç'in kızı olan Mara Hatun'un da Fatih üzerinde bir takım etkiler bıraktığı tahmin edilmekle birlikte bunlar da bilinmemektedir. Fatih 3 Mayıs 1481 yılında Perşembe günü çok genç denebilecek 50 yaşında bir sefere giderken Gebze yakınlarında Hünkâr Çayırı diye adlandırılan yerde nikris hastalığından dolayı ölmüştür. Kendi adına yapılan caminin bahçesine defnedilmiştir. Ölümüyle alakalı ise Yakup Paşa'nın zehirlettiği gibi çok çeşitli söylentiler vardır. Harp sanatına ilgili ve oldukça enerjik olan Mehmet, hocalarının öğrenme konusundaki sözlerini dinlememiştir. Bunun üzerine 2. Murat, Fatih'in hocalığına biraz daha sert yapılı olan Molla Gürani'yi atamıştır. Daha ilk karşılaşmada Molla Gürani ile dalga geçmeye çalışan genç şehzadeye hocasının değneğini göstererek işte bu itaat etmen için, haydi şimdi çalışmaya dediği bilinmektedir. Fatih, 2. Murat'ın 6 oğlundan dördüncüsü olarak dünyaya gelmiştir. Büyük kardeşleri Ahmet, Alaaddin ve Ali'yi babaları 2. Murat'ın çok sevdiği, buna karşılık ise Mehmet'i pek fazla sevmediği anlatılmaktadır. Bu durumun Fatih'te kardeşlerine karşı bir kıskançlık duygusu oluşturduğu belirtilmektedir. Fatih, Molla Gürani'nin yanı sıra Hocazade, Molla İlyas, Siracettin Halebi, Molla Abdülkadir, Hasan Samsuni, Molla Hayrettin gibi devrin büyük alimlerinden önemli dersler almıştır ve bu sayede çok iyi öğrenim görmüştür. Din bilimlerinde, sosyal bilimlerde ve pozitif bilimlerde oldukça iyi bir düzeye gelmiştir. Edebiyat, din felsefesi, coğrafya, tarih ve askeri konulara oldukça ilgi duymuştur. Matematik ile çok yakından ilgilenmiş, özellikle de edebiyat onun en sevdiği alan olarak bilinmekle birlikte bıraktığı kitaplarının üçte birinin tarih ve coğrafyaya ait olması oldukça ilginçtir.
Türkçenin yanında Farsça, Arapça, Yunanca, Sırpça, İtalyanca ve Slavcayı da belirli ölçülerde öğrendiği belirtilmektedir. Çok iyi eğitim aldığından bahsettiğimiz Fatih, yerli ve yabancı kaynaklarda her şeyi öğrenmek isteyen, her şeyi araştırarak karar veren birisi olarak anlatılmaktadır. Oldukça dindar, adaletli, akıllı, cesaretli, idrak ve sezgi kabiliyeti yüksek, bilim adamları ve şairlere önem veren ve onları koruyan, ihtiraslı, kendine güveni oldukça yüksek bir padişah olarak nitelendirilmektedir. Bu özelliklere ve yaptıklarına bakıldığı zaman ise Fatih Sultan Mehmet Han tarihin kaydettiği büyük liderlerden birisidir. Henüz 12 yaşında Manisa valisi iken 2. Mehmet 40 yaşında olan babasının yerine 1444'te oturmuştur. Bu bakımdan babası ölmeden tahta çıkan ilk ve tek Osmanlı Sultanı olarak bilinmektedir. Osmanlı Devleti'nin başına bu kadar genç ve tecrübesiz birisinin geçmesini fırsat bilen dışarıda ve içeride oluşan güçler, Osmanlı'yı yıkmak için harekete geçmiştir. Özellikle Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'nın Osmanlı topraklarının bir kısmını Balkanlarda ve Anadolu'da bir takım antlaşmalarla komşu ülkelere verdiği iddia edilmektedir. Balkanlarda bazı ülkeler ise Osmanlı topraklarına saldırmıştır. Osmanlı'nın nüfuzu ise oldukça zayıflamıştır. Balkan ülkeleriyle Karamanoğulları arasında Osmanlı'ya karşı yakınlaşmalar oluşmaya başlamış durumdaydı ve Batı yeniden bir Haçlı ordusu oluşturma çabaları içerisine girmişti. Bu şartlar altında ve başka olumsuzlukların da olması sonucunda ve özellikle Sadrazam'ın baskısı ile 2. Mehmet babasına mektup yazmıştır. Eğer saltanat taraf-ı saadetinizde ise mülkünüzü perişan etmek için harekete geçilmiştir. Meselenin önemini arz ve ihtar ediyorum. Eğer saltanat bu tarafta ise ordu başında bulunmanız hakkında padişah emri vardır. Lüzumu itaati tebliğ ve ihbar eyliyorum. İkinci Mehmet'in kişisel özelliğini bilen kişilerden bazıları bu mektubu onun yazmadığını düşünmektedir. Yaşanan başka olayların sonucunda 1446 yılında 2. Mehmet devleti yeterince yönetemediği düşüncesiyle Manisa'ya gönderilmiştir. Şehzade tekrar tahta çıkacağı süre zarfında olgunlaşmıştır ve babasının buyruğu üzerine babasıyla beraber seferlere çıkmıştır. 19 yaşında bir genç olan Fatih, 1451 yılının 18 Şubat günü babası 2. Murat'ın ölümü üzerine tekrar tahta çıkmıştır. Dönemin saray şehnamecisi Kaşifi, Fatih'e sunduğu Gazaname-i Rum adlı eserinde Fatih'in tahttan hiç inmediğini yazmaktadır.
Buradan da sultanın tahttan inmiş olmasının onun ne kadar üzdüğü anlaşılmaktadır. Tahta geçer geçmez Avarlar ve Müslüman Araplar tarafından defalarca kuşatılmış, 154 yıllık Osmanlı'da 4'ü Yıldırım Bayezid olmak üzere 6 kez kuşatılmış ancak alınamamış, Hazreti Peygamber'in hadisine mazhar olmuş, fetihten yıllar sonra yaşayan şair Nedim'in tek bir taşına tüm Acem diyarını feda ettiği İstanbul'u alma planları yapmış ve bu uğurda kendinden emin adımlarla ilerlemiştir. İstanbul'u 6 Nisan'da kuşatmaya başlamıştır. 22 Nisan'da Haliç'e donanmayı indirmesiyle çatışmaların şiddeti daha da artmıştır. Artık daha fazla tereddüt etmeyelim. Fethetmek ya da gerekirse ölümü de göze alarak fethedene kadar ondan vazgeçmemek üzere kararlılıkla ve bütün gücümüzle şehre saldıralım. Ben sizlerle birlikte ilk saflarda savaşacak, yaşayacağımız zorlukları memnuniyetle paylaşacak, her an başınızda durarak cesur olanlarınızı ve hak edenlerinizi armağanlarla ödüllendireceğim. Herkesi değerine ve göstereceği erdeme göre, tehlikeler karşısında ya da herhangi bir alanda sivrilme derecesine göre onurlandıracağım. Fatih Sultan Mehmet.